Şimdi başlıyoruz. Vladimir'imizi aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Sol var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi bekliyoruz. Takımımızın bigleri on numara beş yıldız ama Mastery'yi bir tık bozuyor diyebilirim. Bakalım zaman gösterecek açıkçası. İlk Q'yu açtık. Diğer skill'leri de açarak oynarız diye tahmin ediyorum. Şimdi özellikle takım fight'larında yok eden bir kahraman seçtik. Abi o pink totem mi aldı harbiden? Sarı totem diye hiç oraya yönlenmedim diye ilk minyonu kaçırdım. Bu biraz kötü oldu ama sıkıntı yok. Tamamen dikkatsizlik. Şunun totemini kırayım hızlıca. Tamam. Ufak tefek hasarlara girerim derken Q'sundan uzak durmam lazım. Şöyle hafif bir hasar verelim. Çok sağlam vurdu bize. Q ile toparlamaya bakacağız. O sole dikkat etmem lazım açıkçası. Fazla hataya gelecek bir kahraman değil. Fazla minyon da kaçırdım. Bunu da bir şekilde düzeltmemiz lazım. Şimdi şunu alayım. Canı da toparladım zaten. Erik yiyeceğim. Hızlı çıkar en azından. Şöyle minyonlar da bana doğru gelsin. E'yi de açtıktan sonra biraz daha rahat olabiliriz. Güzel. Agresif, agresif oynuyor. Şunu alayım. Onu da alayım. Şöyle bir oynayalım. Şöyle güzelce bir hasar verelim abi. Tamam. Bitkinlik attı. Şunu bir alacağım. Büyük ihtimalle kuleye vuracaktır onunla. Şu anda bekletti. Bekletmesini tam olarak anlamadım. Ben salmasını beklerdim açıkçası. Erik yemeye gitti o. Hata yapmasını bekleyeceğim. Yapar mı emin değilim açıkça söylemek gerekirse. Şöyle bir alalım buraları. Pantheon'a doğru oynuyorlar. Ben de gideceğim oraya doğru. Oradan çıkartmayız onu. Güzel. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Ben alsam mükemmel olurdu benim için de. Bu bile iyi. Şimdi şurayı hızlıca almayı düşünüyorum. beş olunca da direkt üstte oynamaya gideceğim. Büyük ihtimalle. Şöyle hızlıca alıyoruz. Şunu da aldım. Direkt üste doğru döneceğim. Geliyorumu da attım oraya doğru. Onların canı bayağı az. Ama çıkarlar mı? Base atarlar gibime geliyor açıkçası. Şimdi şöyle hıza bastım. Abi oynayamam ki ben buraya. Tamam. Saldım burayı. Şu anda oraya oynama ihtimalim yok. Darius Warwick'i kesti. Sol'ü çok kastırdık bu arada. Onun bir şekilde önüne geçmem lazım da. Koridoru falan da saldım bildiğiniz ona. İlk tam Vadi Yaran ile başlamayı düşünüyorum. Sonrasında kozmik hızlandırıcıyı alırız zaten. Pantheon'un risk almaması lazım. Ben de geliyorum oraya da. Sol de gidiyor oraya. Büyük ihtimalle o ölecek.
Bir dakika abi. Burada W'me güvendim. Takıma görüşümü verdim. Oraya oynamamız lazım. Bir dakika abi. Ben şöyle uzaktan oynuyorum biraz. Şöyle bir Q'yu attık derken W ile çıktı o. Sanırım şuradan erik yiyeceğim. Master Yi'ye salacaktım da geri doğru döndüğü için sal salmadım. Şuraları bir farmlayalım. Güzel. Nautilus Seraphine kesti. Şurayı da alayım hızlıca. Ee, sola çok minyon kaldı ya. Bu hiç iyi değil bizim için aslında ama yapacak bir şey yok. Oraya doğru gideceğim bu arada. Ultim de var. W'm de var. Oynarım diye düşünüyorum. Şuradan doğru gidelim. Şimdi burada mı? Şurayı alıyor gibime geliyor derken ah be. Warwick de burada. Umarım bizimkiler çıkmayı başarabilir. Oo. Buraya oynama ihtimalimiz bayağı zor. Burayı salacağım ben, base'imi atacağım. A D C'nin biraz daha geride oynaması lazımdı bence. Bir dakika abi. Buraya oynayabiliriz bence. Doğru girersek. Şöyle bir şey yapalım. Ama doğru oynayacağımız bir pozisyon yok hiç. Aa, çalıda biri var. Var mı var hala acaba? Bakalım. Üzerimize oynarlarsa göreceğiz. Şimdi mid'in, mid'in farmını almaya doğru gideceğim. Abi oraya önce bir ulti atayım. Ultiyi niye attım? Minyonları da hızlı eritebilmek için. Attık da bunlar ittirme yaptırarsa benim için büyük sıkıntı. Şöyle bir alıyoruz. W'm yok. Bana oynayabilirler. Abi bir dakika, ben sanırım base'imi atacağım ya. Şu an çok geride kaldım. Tek fight'ı düzeltilebilir. O yüzden aşırı takmıyorum ama bu kadara gerek yoktu. Warwick bu arada çok fazla kasmış. Onu da görmemiz iyi oldu. Sol kuleye vurmaya devam mı edecek gerçekten? Rakip zaten ilk kuleyi açtı. Şunları alalım. Şuradan döneceğim. Abi. Ultim falan da yok ki. Güzel. Gayet güzel. Bir dakika. Biraz nefeslenseydim iyiydi ya. Şöyle ufaktan can çekelim. W'm yok. Ulti olsa bir ihtimal oynayabilirdik ama W falan olmaması kötü. Şimdi mid'den devam edeceğim çünkü ultim geliyor. Hata yaparlarsa oynarım diye düşünüyorum. Gerçi çıkmışlar buradan.
Şöyle bir E ile şey yapalım. Sal beni abi. Şunu alalım. Sanırım Darius'a mı döndü yoksa şeye mi döndü derken şeye dönmüş. Yetişirsek iyi olabilir. Tamam. Bunu yakalayabilir miyiz? Bir dakika, geri doğru çıktım bir tık. Bunu oynayabilir miyiz ya? Abi çok canı var. Nautilus'un geriye doğru çıkması lazım bence. Şimdi mid'i farmlayıp base'imi atabilirim. Çünkü Vadi Yaran'ı almak istiyorum artık. Geç bile kaldık yani. Şunları alıyorum. Sol çok önümde. Bir dakika, beni sal ya. Şunu alayım ben. Tamam, base'imi atabilirim artık. Şurada bir base'i yap- yapıştıralım. Vadi Yaran'ı alalım. Ee, sıradaki item ne olabilir? Kozmik hızlandırıcı. Uyanmış ruh yeni bir ihtimal alırım. Aslında buna şu roket kemeri de alayım ben bir. Kozmik hızlandırıcıdan sonra ebedi küreyi alırız. Rakipte Pantheon iyi bir durumda değil. Oo, hoş geldiniz. Bir dakika, şunun şeyinden çıkmaya çalışıyorum da çok hasar yedim. Güzel. Gereksiz oldu bu. Umarım ölmez o. Ultimin gelmesini bekliyorum bir yandan. Abi bir dakika. Güzel. Ultimi çok kötü attım. Geriye doğru çıkacağım bu yüzden. Şöyle bir şey yapalım. Skill'lerimin de dönmesi lazım abi derken ah be, ben ölmesem iyiydi de Kalista oraya her türlü oynadı diye gördüm. Seraphine vurması lazım. Seraphine'in canı çok azdı. Abi ne yaptı o? Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel derken bir anda Warwick ortaya çıktı da onu kestiler sanırım. Süper abi. Şimdi Pink Totem'e geçeyim ben bir. Takıma baktığımda gerçi dört kişide Pink Totem var. Ben sarı toteme geçsem daha iyi olabilir. altı bin iki yüz gold'u. Sol hala önümde. Her ne kadar fazla ölmesek de e, o gold dengesini çok fazla kuramadık bu maçta. Ama farkı da açtırmadığımızdan dolayı fazla büyük e, bir sıkıntı yaşamadık açıkçası. Kanka keşke şunları atsaydın be. Tamam güzel. Bir dakika. Ben çok hasar yedim. Canım çok az. Yine W'mun gelmesini bekleyeceğim. Şöyle bir alalım onu. Şimdi Warwick geliyor buraya doğru sanırım. Şu taraftan mı geliyor? Aynen, orada pusuya yatmış bekliyor.
Şimdi şurayı bir alacağım sanırım. Sonra geriye doğru çıkabiliriz. Şöyle bir alalım. Hızlıca Warwick'e doğru döneceğim. Onu keseriz diye düşünüyorum. Bir dakika abi. Pat. Aa, ben alamadım harbiden. Şöyle bir hasar verdik de. Şöyle bir kere daha vereyim. Çekseydi iyiydi, bir ihtimal kesebilirdik. Abi Q'yu atmaya çalışıyorum on dakikadır. Bir dakika abi. Abi F P S'te mi sıkıntı var? Şu anda bir şeyde sıkıntı var da hala anlayamadım. Hemen base atacağım. Hızlıca Ejder'e doğru dönmeliyiz bence. Rakip Pantheon iyi değil zaten. O açıdan e, bizim işimiz biraz daha kolay diyebilirim. Hızlıca hareket edelim. Girdiler mi? Sanırım girdiler. Pantheon bildiğin çaldırmak için yer arıyor Ejder'e. Çaldırdı mı? Çaldırdı. Güzel. O da çıkamaz diye tahmin ediyorum derken doğru tahmin. Warwick geldi. Warwick de burayı tutamaz. Şimdi ne yapacağız? Mid'den yer alın bence. Aslında alt koridorda güzel farm var. Oraya dönmek isterdim ama. Hatta döneyim ya. Burada bir şey olacağını zannetmiyorum. Rakibin biraz akıl ve mantığı varsa geriye doğru çıkar. Derken. O Darius şeyi doldurdu. Ben şurayı alayım bir. Güzel. Darius'u ikide iki attırdılar. Biz de şurayı alalım. Şöyle bir hızlıca base'imi yapıştıracağım. Kozmik hızlandırıcıyı alalım. Şimdi ebedi küreye başlayabiliriz. Gittikçe güçlenen bir kahraman aldığımız için de. O sıfır canla şey yaptı da ölecek o. Abi cidden çok saçma oynuyorlar. Bildiğin siz bu maçı kazanın diyorlar bize. Şöyle bir alayım ben buraları. W'ye verdik. Orta kuleyi bir açalım. Abi. Senin ben o lanet hasarına ya derken bu ne ya? Hiç çok saçma bir şekilde öldüm. on saniye sonra doğacağız. Ben üst koridoru farmlamak istiyorum. O yüzden oraya doğru döneceğim. Rakip inatla fightları kaybe- kaybediyor. Seraphine de hiç iyi değil. Ya rakip bayağı şey durumda açıkçası. Şu anda biraz e, maçı sol tutuyor diyebilirim bence. Pantheon'u keselim abi.
Şöyle oynayacağım ona. Fazla hasar yedik. Pat bay bay. Belli bir aşamadan sonra zaten hani aralara girip yok etmeye oynayacağız. Senin farmını alıyorum, kusura bakma da. Fark atsam mesela rakibe bu farmı almazdım. Salardım ona. Şurayı ilerleteceğim. Bir tur daha ittirip base atmayacağım. Ebedi küreyi de alacağım çünkü. Şu an hedefim o. Bu ultim de olsaydı iyiydi ya. Biraz olsun daha rahat oynayabilirdim açıkçası. Şöyle bir aldık burayı. Şu küçükleri de alalım alabildiğimizi. yüz seksen gold lazım. Mid'den farm geliyor mu? Şöyle bir ufaktan hasar verdik. Güzel, ultim geldi. Biraz daha rahat oynayabilirim. Sola dikkat etmem lazım ama. Zhonya falan aldıysa özellikle hiç kesemem. Şunu da alayım. Geriye doğru çıkacağım. Bizimkiler barona girdi. Ben de hızlıca döneceğim oraya bu arada. Rakip anlarsa durumu oynamak isteyecektir derken Pantheon orada üste geçti. Şurayı hızlıca farmlayacağım. Çalıda bir şey mi var acaba? Mid'den gitsek iyi olabilir bence ya. Bir fight arayalım rakiple. Şöyle bir bat bye bye. Bat bye bye. Şuradan mid'e gideceğim. Aa, bir dakika. Hasarımız güzel de. Güzel. Aradan aradan çekiyoruz abi. Pat. Gayet güzel. Şimdi W'm geldi. Oynamak istiyorum hala. İşte Vladimir'in en sevdiğim yönü. Kastıktan sonra hiç affetmiyor ya. Bir dakika, bir kere daha hasar yerim de fazlasını yemem. Şimdi kuleye vursak diyeceğim. Gayet güzel. Oyunu bitiremeyiz. Burada bence base atabiliriz. Tamam. Can çekeceğim zaten de ölmeyeyim be. Ah be. Ölmesek var ya ona da oynardım. Can çekecektim çünkü. Bir tık şansımı zorladım diyebilirim. Gördüğünüz gibi mesela tek fight'la en çok kasanlardan biri olduk. Bu kadar basit. Pantheon ölmeye doğru geliyor sanırım. Yanlış kişiye ulti. Master Yi pusuda bekliyor abi. Güzel. Bu ejder de bizim oldu. Tek fight'a ma- maçı bitirebiliriz bence bundan sonraki aşamada. Hatta ben farklı fantaziler deneyip belki rakibin üzerine üzerine oynayabilirim.
O bak mesela Darius fazla kasmamış ama rakip o kadar kötü ki bu Darius'u bile şey yapamıyor. Bu da önemli bence. Şimdi ben ne yapacağım? Baron'dan görüş almaya gideceğim. Zaten üst koridor bir nevi önde. Alt koridor da önde. Yani minyon ittirmek şu anda mantıklı mı? Bence değil. Fazla önde oluruz. Rakip üç dört kişi gelip bizi kesebilir. Bu yüzden biraz e, şöyle şeylerden kazanmaya bakalım. Belki rakibin ormanını farmlarım. Bu şekilde kasarız. Şöyle bir görüş alacağım öncelikle. Tahmin ettiğim gibi Sol burada. Bana oynayacağını düşünmüyorum. Ama rakip böyle toplu bir şekilde üzerime oynarsa iyi olabilir derken. Tamam, bunu kestim. Hadi eyvallah. Sen de gel abi. Onu yakala kanka. Ah be, yanlış kişiye ulti attı derken ultisiyle tuttu beni, şaka gibi. Şöyle bir hızlıca hareket edeceğim. Abi oynayamadım. Gerçekten var ya, skill'lerim de gelirse iyi olacak. Şöyle biraz dürtelim. Bir yandan ezan okunuyor. Şimdi ne yapsam? Şimdi biraz bekleyeceğim. Mantıklı bir şey arıyorum da. Şu anlık oynayacağım bir pozisyon yok. Ultim de olmadığı için bir, bir tık risk konumdayım. Hızlıca base atsam mı diye düşünüyorum. Bana salar mısın? Saldın. Helal olsun be. Al, almak isteseydi bırakacaktım bu arada. Ben base atıp Rabadon'u alacağım. Sonra oynayabiliriz zaten. Bir dakika. Warwick burada. Gerçi yok. Şimdi Rabadon'umuzu aldık. Ee, sırada Morellon var abi. Ah be, sekiz yüzlüğü alacaktık. Baron'u kaptırdılar. Umarım fight'ı kaybetmezler. Hatta fight atmazlar. Çünkü orada ben yokum abi. Bizimkiler herkesi kesecek orada. Aşırı belli. dörtte dört attı mı? Attı. beşte beşi de geliyor var bu arada. Net var. Umarım atmıştır. Attı sanırım. Güzel. Gayet güzel. Ama orada olmak isterdim. Bakayım şöyle Master Yi'ninkine on üç üç yedi oynuyor. Şöyle bir gayet güzel. Hızlıca istatistiklere doğru bir geçelim. Baktığımızda M V P Nautilus almış. Neden diyeceksiniz? Adam iki iki beş yirmi dokuz oynuyor. <laughs> Gerçekten hakkını verdi. Güzel ve zevkli bir maçtı. Gördüğünüz gibi hasarımız da yerinde ama Sol de güzel hasar vermiş. Zaten takımda sadece o oynuyordu. Herkese iyi seyirler.